Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün hatırlarsanız önceki videoda, daha doğrusu önceki partta videoyu iki parta ayırmaya karar verdim çünkü çok uzun oluyordu. Ee, Ukrayna Savaşı'na devam ediyorduk. Şu an savaşa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, turumuzu atladık. Bu video çok daha kısa bir video olacak bu arada. Çünkü ikinci part biraz daha kısa olması lazım yani mantıken bence. Tamam. Güzel. Son birkaç toprak kaldı. Evet, son bir toprakları. Ve sanırsam bitiyor. Evet, yüzde yüz aldık. Güzel. Şimdi iki yüz altmış yedi var. Hepsini alabiliyoruz. Mis. Bu to-, bu orduların hepsini bir yerde toplamamız lazım bence. Şurada toplayalım. altmış beş binlik bir ordumuz var burada. Onu da topla. Var mı başka ordu? Yok sanırım. Aynen öyle. Çok iyi. Şimdi bu orduları nerede topluyorduk biz? Şurada topluyorduk. O sırada biz asimilasyonu başlatmaya başlayalım. Bol bol toprakta asimilasyon başlatacağız. Başlat, başlat, başlat. Hızlı. Çok toprak aldık bu savaşta. Evet, son topraklar. Bakıyoruz neredeler onlar. Bir saniye şöyle yapalım. Ha, başka yok. Güzel, hepsini de başlatmışız. Ee, Hindistan bizden teklif istiyor. Hayır diyoruz. Savaş ilan. Ne zor savaştı. Kesinlikle barış içinde yaşayan bir toplumuz biz. Biz savaşmayız. Ne savaşı ya? Ne zaman savaştığımızı gördünüz. Bu ordular toplansın. Bunları Moskova'ya yollayalım. Ardından bir iki yatırım yapar. Bu videoyu bitiririz. Zaten dediğim gibi çok uzun yapmayacağım.
Güzel. Hatta biz yatırımlara başlayalım. Dur durduralım. Ne yapalım? Birkaç yatırım birden yapacağım. Yok, bu çok oldu. Ama şöyle bir şey olabilir. Aynen öyle. Bu tarz bir şey. Güzel, başlattık yatırımımızı. O sırada dünyadaki duruma bakalım. Polonya yine birileriyle savaşıyor. Kimle savaşıyor? İsveç'le savaşıyor. İsveç çok büyümüş. Olsun yok. Sonra Almanya bir savaşıyor Polonya. Almanya şu an kimle savaşıyor peki? Hayda. Moldova bizi savaş ilan etti. Böyle olmaz, bu zamanı mıydı şimdi? Moldova ile barış deneyelim. Barışabildik, güzel. Ama buradaki asimilasyonları bitirdi mi o? Bitirdi. Maalesef. Şimdi bunları tekrar başlatacağız. Tamam, başlattık, güzel. Bunları da üretim gelirine veriyoruz. Teknoloji puanlarımızı. Ve devam ediyoruz yatırımlara. Tamam, en son nerede kalmıştık? Heh. Almanya kimle savaşıyordu ona bakıyorduk. Almanya İtalya ile savaştaymış, evet. İtalya savaşta olması bizim için iyi bir şey tabii ki. Neden? Çünkü ikisi, iki devlet de birbirlerini yoruyorlar. Almanya bu arada Avrupa'da çok büyüdü ha. Eski günlerine tekrar dönecek galiba, Almanya öyle görünüyor. Arnavutluk Yunanistan almış. Garip olaylar oluyor dünyada. Bulgaristan da Yunanistan'dan toprak almış. Tamam. Durdularım bakalım bir. Dört tane daha araştırma puanı gelmiş. Artık malları da kısıyorum. Güzel, yatırımla da kısalım. Güzel, artı yetmiş sekiz bin. Çok iyi. Şimdi azıcık daha tur atlayalım. O sırada dünyanın diğer yerlerine bakalım. Avrupa öyle zaten. İspanya ile Portekiz birbirine girmiş. Burada Irak, Türkiye, Arabistan her şey karışmış. Garip bir şeyler olmuş.
Hmm. Pakistan'dan bizim topraklarımız var gördüğünüz gibi. Çin Hindistan'dan toprak almış. Öyle garip garip şeyler. Ee, sonra bir saniye. Durduralım bunu. Tur atmayı. Durdurduk. Tur atlarken çünkü yatırım yapalım. Türkiye sen bizi savaşı çağırdı Yemen'e karşı, kendisi gitsin. Dünyaya bakalım biraz daha o zaman. Cezayir çok fazla büyümüş. Demokratik Kongo büyümüş. Etiyopya büyümüş. Zambiya büyümüş. Pardon, Mozambik büyümüş. Yanlış söyledim. Güney Amerika'da bir şey var mı? Pek bir şey yok gibi. Peru biraz büyümüş sanırım. Emin değilim. Başka da bir şey pek yok sanki. Kanada'ya bakalım. Aynen öyle, sorun yok. Dünya aynı. Ee, bizim bölgemizde bu kimin toprakları bunlar? Fil sahili. Onlar kötü olmuş. Keşke Cezayir onlar da alsın. Aynen öyle. Tamam. Tur atlamayı durduralım artık. Artık dokuz puanımız var. Bunlar üretim geliri. Ne verdik? Biraz da ordu bakımına verelim. Cezayir bizle anlaşma yapmış. Reddettik. Şöyle bir şey yapalım. E, ticaret talebi diyelim. Savaş ilan et. Fil dişi sahiline etsin savaş. Çünkü böyle kötü gözüküyor yani. Ha, fil dişi sahilde. Tüh, keşke yaptırmasaydık. sıfır doksan üç olmuş bu arada araştırmamız. Başkente yapamadığımız bir şeyler vardı bizim. Araştırma seviyesinden dolayı. Şimdi onları yapalım. iki bir ve evet oldular. Güzel. Oo, paraya bak. Artı doksan altı. Mis gibi. Bir de yatırım yaptık. Güzel. Şimdi son puanımızı da ordu bakımına verdik. O zaman bu videonun burada sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.